Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, <clears throat> rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Bir kardeşimiz kaza namazlarını sormuş. Kaza namazlarını e, acele mi, hemen sürekli kaza mı kılmamız gibi falan. Ben size burada e, işi halledecek pratik bilgiler aktaracağım inşallah. Şimdi kitaplarda şöyle der. Bir insan bilinçli olarak namazı terk etmiş, bir de mazeretli olarak terk etmiş. Şimdi bilinçli bir Müslüman kolay kolay namazı terk etmez ama olur ya, adam tembelliğine gelmiş, kılmıyorum demiş falan. Bunlar fevri kılar diyor. Hemen zaman kaybetmeden bir an önce boynunda olan o namazları Allah'a eda etmesi gerekir. Mazereti olan mesela adam uyuyakalmış, unutmuş. Bunlar mazeret sayılıyor. Yani adam bu adam da ilk fırsatta kılar ama ilkine göre çok acele etmemesi lazım. İlk fırsatta eğer çoksa bunlar hemen e, işi, yemeği, yiyeceği, içeceği hariç diğer vakitlerini kazayla geçirir. Diğeri ise e, bunu hani bilerek tehir ettiği için ilk fırsatta diyelim, ilk fırsatta bunu kılar. Ama tabii şimdi kardeşimiz aslında biraz e, bizim Şafii kardeşlerimiz bu konuda çok soru soruyorlar. Onu da anlatayım hemen kısa ve öz bir şekilde. Adam diyor ki hocam benim kazam var, benim kazam var, sünnet de kılmıyor, kazalarını da kılmıyor falan. Bizim yapmamız gereken şu aziz kardeşim, kazalarımızı liste halinde çıkaracağız, elimize koyacağız. Ee, bir gün, iki gün, on gün, yüz gün, iki yüz gün, on sene, yirmi sene neyse onu çıkaracağız önce. Ya hocam ben çok olsun yaz. Hani en azından bu yolda safın belli olsun. Yani yaz. Bitirmek için uğraş yani. Hocam bitmez. Olsun yaz ya. Belki Allah ömür verir, sağlık verir, belki bir enerji verir. Belki bir anda bakmışsın gece sabaha kadar kılıyorsun, bitiriyorsun yani. Yaz yani bir köşeye yaz. Ve her kıldığını da düş oradan. on gün kıldın düş, beş gün kıldın düş. Azalt yani. E, bitirene kadar bu şekilde yapman gerekiyor. Yani ben kazama sünnet kılmamak çare değildir. Bu yanlıştır. Onun için yapacağım şey budur yani listemizi yapacağız ve o kıldığımız namazlarımı. Ha burada sorulan soru şu işte Şafi diyor ki hiç boş zaman bırakmadan sürekli namaz kıl. O şunu söylüyor yani eskiden İmam Şafii'ye de bu fetvalar verildiği zaman e, Müslümanlar hepsi zorunlu namaz kılıyordu zaten. Yani namaz kılmama meselesi yoktu. Olur ya bir insan bir gün iki gün terk etmiştir. Bir an önce kılacak zaten olur. Boş zaman vermemen lazım. Çünkü boynun bir borcu var, her an ölebilirsin diyor. Üç gün beş gün en fazla böyle yılları falan hesaba katmıyor. Yeni Müslüman olanlar zaten Müslüman olduktan sonra namaz kılarlar. Mesela adam elli yaşında yeni Müslüman olmuşsa işte sen on beş yaşında ergen oldun, on beş yaşından elli yaşına kadar kaza etmen yok öyle bir şey. O, o elli yaşında Müslüman oldu, öncesinde o sorumlu değildir. Bilmiyordu ya da e, henüz e, Müslüman olmamıştı diyelim. Onun için Bu kardeşlerimiz bugünün şartlarında sürekli namaz kılması, hani o fetvaya göre gece gündüz e, kılması mümkün e, gözükmüyor. Çünkü bir gün, iki gün, bir yıl, iki yıl, on yıl değil. Ama üç beş günse tabii buna hemen kıl deriz yani, fırsat ara verme. Hani televizyon izlemektense bu üç beş günü bitir, sonra televizyonunu izle, dizini izle, ne yapıyorsan yap, kitabını oku. Ama e, boynunun borcu eğer çoksa yine elinden geldiği kadar, ama tabii nefsini bıktıracak şekilde değil. Yani bir gün elli, elli, elli günlük namaz kılıp da ömür boyu namazı terk etmek değil de e, ne kadar kılabilirim? Ben iki gün kılabilirim. Yani ben kendimi de yormayacağım şekilde bir gün iki gün kılabilirim. Tamam, düzenli iki gün kıl. Düzenli iki gün kıl. Hocam e, üç günde kılabilir. Üç gün kıl. Düzenli olsun da devamlı olsun. Az da olsa devamlı olsun. E, makbul olan budur. Bu şekilde yapabilirsin az kardeşim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.